Ee, Suriye konusu, e, Kerry'nin son e, Dışişleri Bakanı Kerry'nin bir e, Suudi Arabistan'da Prens'le Dışişleri Bakanı muadiliyle yaptığı görüşmeden sonra söylediği bir söz. E, ılımlı muhalefetin silaha ulaşmasında gereken kolaylıkları göstermeliyiz. Böyle dikkatlice sarf edilmiş bir söz ama önemli bir kırılma e, gibi algılayan ne kadar haklı?
Şimdi bu tür kriz durumlarında krizin eskale ettiği, tırmandığı belli dönemler olur. Ee, eğer krizin tarafları o tırmanmayı vaktinde öngörür, tedbirlerini alırlarsa kriz aşağı doğru trend olarak eğilir, sonra da bir çözüme doğru gider. Maalesef Esad yönetimi bizim bütün çabalarımıza rağmen, bunları tekrar etmek istemiyorum, herkesin evet. bildiği çabalar, bu tırmanmayı engelleyecek adımları atmadı. Aksine tırmanmayı artıracak hamleler yaptı. Ve her tırmanma bir üst düzeye geldiğinde de yine kontrollü bir şekilde orada bile tutmaya çalışmadı. Daha bir yukarıya çekti krizi. Bunu neyle söylemeye e, gösterebiliriz? Önce sniperlar, yani keskin nişancılar kullandı göstericilere karşı. Sonra top, tank kullandı. Sonra e, uçaklar ve helikopterler kullandı. Şimdi Scud füzesi. Düşünün, son iki yıl, iki ay içinde atılan Scud füzesi seksen beş doksanı buldu. Yani Scud füzesi şu demek. Yani şimdi herkes zanneder ki Scud füzesi atılınca bir nizami savaşta haklı bir şey. Hayır. Şam'da bir düğmeye basıyorlar. Bir füze kalkıyor. Nereye gideceği belli değil. Halep'te düştüğünde o da meşru değil ama e, direnişçileri ya da e, e, karşı onların terörist gibi gördüğü grupları öyle diyerek attıkları yeri vurup vurmayacağı belli değil. Orada bir mahalleye iniyor ve orada çoluk çocuk insanları katlediyor. Şimdi bu savaşta bile meskun bir alana bu şekilde bir saldırı yapmak savaş suçudur. Şimdi tırmanmayı buraya kadar getirdiğinizde o tırmanmanın ilk aşamasında diplomasi kullanan, ikna etme yöntemini kullanan aktörler yavaş yavaş sorgulamaya başlıyor. Yani bizim ikna etme çabamız yetersiz kalınca, mülteciler gelince daha net tavır aldık. Bunu biz Bosna Savaşı'nda gördük. Ve sonunda uluslararası toplum vicdanıyla realite arasında sıkıştı kaldı.
Pazar yeri katliamı.
Pazaryeri katliamında. İşte aynen Scud benzeri her gün şu anda işte çok doğru ifade ettiniz.
Evet. Havan topu pazar yerine düştü.
Şu anda onlarca pazar yeri yaşanıyor Suriye'de. Birçoğunun dışarı yansımıyor görüntüleri ama bunlar yaşanıyor. Ve Avrupa'da olmadığı için de maalesef daha az dikkat çekiyor Suriye'de olduğu için. Orta Doğu'da sanki kan, gözyaşı, e, zulüm doğalmış gibi algılıyor. Aynen yine Bosna'da olduğu gibi uzun yıllar e, sanki barışı sağlayacakmış gibi e, silah ambargosu iki tarafa da uygulandı. Zaten birinin elinde silah var ve vuruyor.
Evet.
Diğerine de silah ambargosu uyguladığınızda Bosna tarafına e, onların kendilerini savunma şansı ortada kalmıyor. Şimdi biz hiçbir zaman Bosna'da, şeyde Suriye'de iki taraflı bir çatışma olsun istemeyiz. Olmaması için de uluslararası toplum aslında fazla Da sabretti. Ama gelinen noktada bir taraf Scud füzesiyle böylesine acımasızca katliamlar yapıyorsa, hiçbir savaş hukukunu tanımıyorsa ve, ve maalesef Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki vetolar sebebiyle buna bir müeyyide de uygulanamıyorsa hı hı. ve Suriye rejimine yönelik destek, silah desteği aynı hızla devam ediyorsa, bunu da çok net söylüyorum, Suriye rejimine şu anda silah desteği aynı hızla devam ediyor. O zaman uluslararası toplum bir yeni değerlendirme yapma ihtiyacı var. Kerry'nin biraz da atıfta bulunduğu, yapmaya çalıştığı şey bu diye düşünüyorum. Ee, biraz önce buraya gelmeden önce Brezilya Dışişleri Bakanı ile konuştum. Ki biliyorsunuz Türkiye ile Brezilya birçok evet. uluslararası inisiyatifi birlikte başlattı. Suriye meselesini istişare etmek için aramıştı. Kendisine şunu söyledim. Şimdi biz bunu sürekli dillendiriyoruz. Son olarak İnsan Hakları Konseyi'nde Birleşmiş Milletler Cenevre'de bu konuda bir konuşma yaptım. Biz bunu gündeme getiriyoruz ama önemli bir aktör olarak siz böyle bir inisiyatif geliştirirseniz, siz gündeme getirseniz iki konuda siyasi hesaplar herkesin Suriye'de farklı olabilir ama iki konuda bari anlaşmamız lazım. Bir, e, insan, e, insani yardım koridorları, kim engel olursa olsun, kim engellerse ona karşı müeyyide uygulanması. İçeride kış şartlarında e, her bir sokakta, her bir ocakta, her bir evde facia yaşanıyor. Buralara bizim yiyecek göndermemiz lazım, yatak, battaniye göndermemiz lazım. Her şeye ihtiyaçları var. Bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı çıksın ve desin ki Suriye içine şu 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 insani kuruluşlar, OÇA, hı hı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu, Kızılay, Kızılhaç vesaire insani yardım gönderecek ve koridorlarda şu yollardır. Humus'a şu yollarda gidecek. Bu yollara dönük her türlü saldırı, hava, kara saldırısı yasaklanacak. Hı hı. Ve müeyyide uygulanacak desin. Bunu kim yaparsa yapsın. <clears throat> Böyle bir inisiyatif başlatalım dedim. Yine benzer şekilde her şeyde ihtilaf edebiliriz ama savaş suçları diye uluslararası hukukun öngördüğü bir şey var. Yapılmaması gereken, en zor durumda bile insanların, devletlerin başvurmaması gereken yöntemler var. Meskun alana e, füze saldırısı gibi. Bunu İsrail yaptığında da tabii biz karşı çıktık bu tür meskun alanlara. Hı hı. Ve bu, bu, bu kabul edilebilir bir şey değil. Şimdi bu iki konuda siz de şey, onları da değerlendirip bir an önce harekete geçme e, konusunda mutabık olduklarını söylediler. İstişarelere devam edeceğiz. Dünyayı hareketlendirmeye çalışıyoruz ki bu kan gözyaşı durabilsin. Ama dediğim gibi nihai noktada vicdanla realite arasına sıkıştığımızda on sene sonra geriye dönüp baktığımızda vicdanımızın rahat olması lazım.
Tamam. Ee, biraz önce kararlılık sorunların çözümünde meselesini birkaç örnekte e, gündeme getirdiniz. <clears throat> Suriye için de aynı şey olabilir mi? Sizi hayalcilikle öngörüleri doğru çıkmayan bir kişi olarak eleştirenlere de bu karşılık ne kadar verilir?
Valla biz mütevazi ve kader karşısında müte, e, haddini bilen insanlarız. Dolayısıyla öngörüyle kehaneti ayırt ederiz. Hmm. Öngörü bir basirettir. E, ama nihai olarak kaderi elinde tutan Yüce Rabbimizin inancımız böyle. İnanmayanlar için başka türlü olabilir ama biz bununla, biz kaderi, nihai noktayı belirleyen biz değiliz. Ama şunu söyleyeyim. Suriye ile ilgili özelde ama Orta Doğu'daki genelde değişimle ilgili şu ana kadar hiçbir öngörümüz yanlış çıkmadı. Eğer öngörümüz yanlış olmuş olsaydı Beşar Esad'a gidip aylarca orduyla halkı karşı karşıya getirme diye yalvarmazdık. Bütün işte arşivler açıldığında gözükür bizim Beşar Esad'la ne konuştuğumuzu. Beşar Esad'a şunları yaparsan şu sonuçlar çıkar, bunları yapma diye neleri söylediğimizi bütün devlet bizdeki de başka yerlerdeki arşivlerde bunu muhafaza ediyordur. Ee, bunları öngördüğümüz için e, bugün <clears throat> hala bu kararlı tutumu sergiliyoruz. Ama öngördüğümüz bir başka bir şey var. O da şu: dış politikada kararlılığın iki kriteri olabilir. Bir, demin söylediğim gibi etik kriter. Evet. İki, stratejik kriter. Etik kriter şudur. Kısa dönemde sıkıntılarla karşılaşsanız bile, kısa dönemde eleştirilseniz bile, sakın ola ki uzun dönemde tarihin ve diğer milletlerin size affetmeyeceği adımlar atmayın. Bizim Cezayir'den <coughs> yani işte nasıl bir yürek şeyidir ki orada bir şey de yapmadı.
Ben dilimin ucundaydı.
Yani nihayetinde insanların ölümlerine tabii insanların ölümlerine de yol açan bir şey değil.
Ulusal bağımsızlık savaşı veren bir ülke, başka bir ülkenin ulusal bağımsızlığına çekince koydu.
Bir tek oy. Nasıl bir yara açtı Cezayir halkının yüreğinde? Düşünün bu Scud füzeleri biz eğer Beşar Esad rejimin yanında duruyor olsaydık, sessiz kalıyor olsaydık, mültecileri kapıda üç yüz dört yüz bin şimdi gelmiş mülteci kapıda sersefil duruyor olsaydı, bir daha Suriye halkı bize dönüp bugünkü hisleri hissedebilir miydi? Uluslararası bir toplantıda herkesin önünde Suriyeli bir muhalif aydın, entelektüel birisi kalktı, dedi ki, bir asır Türkiye'ye teşekkür etsek, bu yaptıkları dolayısıyla <clears throat> hakkını veren, ödeyemeyiz. Ben de dedim ki bu yaptığımız insanlık borcu ve tarihimizin size borcu, teşekkür beklemiyoruz. Bu etik kriter. Stratejik kriter de şudur. Bir politikayı tespit edersiniz, tarihin akışını doğru okuduğunuza inanırsanız, ki biz doğru okuduğumuza inanıyoruz. Nedir o doğru okuma? Bu yönetimler, Mübarek yönetimi de böyleydi, Kaddafi de böyleydi, Esad da böyle, Bin Ali de, bunlar soğuk savaş yönetimleridir. Burada problem Sünnilerle, Şiiler, Araplarla, Kürtler veya diğerler arasında değil. Soğuk savaşta kalmış olan yönetimlerle Soğuk Savaş sonrasındaki özgürlükleri ve şeyi talep eden, hani yeni dünyayı talep eden kitleler arasındaki bir gerilim bu. Bunu mezhep çatışmasına dönüştürmek istedi Esad ve kısmen de başarılı oldu arkasındaki güçlerle beraber. Ama nihayetinde Bu, bu şey, bu değişim nasıl Çavuşesku'nun yaşama şansı yok idiyse bu rejimlerin de yaşama şansı yok. Twitter'ların olduğu bir dünyada e, bütün şeyin totaliter bir yapının sürmesi mümkün değil. Bugün Yunanlı dostlarımızla konuşurken bir e, karşılaştırma yaptım. Mısır'la Suriye arasında. Mısır otoriter bir rejimdi. Yani en azından evet. muhalefete izin veriyordu. Hı hı. Müslüman kardeşler vardı, Vefd Partisi vardı, vardı, vardı. Ama onlara yönetimde söz hakkını engellemeye çalışıyordu. Suriye ise totaliter bir rejimdi. Yani bütünüyle muhalefeti yok sayan ve toplumu tek bir yapı gibi gören bir rejim. Onun için biz mübareğe, o muhalefet odakları orada bulunduğu için bir ay sonra gitsin dedi başbakanımız. Hı hı. Ama Suriye'de on ay bekledik. Çünkü biliyorduk ki totaliter bir rejimin çözülme evet, süreci çok daha zordur. Buradan şuraya geleceğim. Bizim için bu iki kriter açısından da bakıldığında doğru yerdeyiz. Kararlı durduk, kararlı duracağız. İnsani olarak kararlı durmamız gereken yer mültecilere yardım konu. Kim ne derse desin. Kim ne derse desin. Elimizdeki aşı kardeşimizle paylaşırız. Muhale- ana muhalefet partisi ile bizim aramızdaki fark bu. Suriye muhalefeti biliyorsunuz Sayın Loğoğlu'yla görüştü. Dışarı çıktıklarında teşekkür etti Suriye muhalefeti. C H P yönetimi dışarı çıktığında Sayın Loğoğlu ne, mu ne muhalefetin ne de rejimin yanındayız dedi. İşte tarihe karşısına böyle çıkılmaz. Tarihin karşısına çıktığınızda ne şunun yan ne de buyun yanındayız dediğiniz şey hatırlanmaz bile. Kimin yanında olduğunuzu sorarlar insana ileride. Bize ümit ederiz ki nihai olarak ne olacağını dediğim gibi evet. biz takdir edemeyiz ama e, uzun dönemde eminiz ki biz doğru yerde durduğumuzun ödülünü ülke olarak, millet olarak alacağız.
Çok az zamanımız kalıyor ama gene kıyamadığım bir soru. Hala Esad'a ömür biçmek söz konusu mu? Ya da e, belirli bir...
Bu anlamda biz, bana atfen birçok şey söylendi ama ben hiçbir zaman şöyle bir, şu kadar hafta, ay, şu kadar gibi evet, ömür hiçbir zaman biçmedim. Bunları öngöremezsiniz ama dediğim şey yıllar alan bir süreç olmaz dedim. Bir hmm. ifadem odur. Hani aylarla ilgili bir şey olabilir ama böyle yıllar sürecek bir şey olmaz. Çünkü bu yapı bunu kaldırmaz. Peki. Dediğim şey o. Ama tabii neticeyi göreceğiz hep beraber.
Doğru.